Düştü dediler hacım.
Hı.
Gaz kaçağı varmış, bu da çay monayı alacak. Girmiş, gazı yiyince alışık da olmadığı için tabii düşmüş.
Hı. Yani boş ver onu. Burada kalmayı kendi istedi. Testte bir şey olmuş mu?
Yok, sadece bir tane şeker kavanozu düşmüş, kırılmış.
Yani işler aksamadı.
Yo yo, herifi ambulansa koyduk, gönderdik, diğerleri de işinin başında.
E, tamam, tamam o zaman. Muhsin, şu Kadir'in topladığı parayı çıkar. Deftere çıkar, ben bir sağlamasını yapayım bakayım.
Defter burada hocam.
Bu para eksik.
Nasıl?
Tam yirmi bin lira eksik.
Bilmem, sam, bilmem sayayım hacım bakayım. Altı, yedi, sekiz.
Doğru muyum?
Vallahi eksik tam yirmi bin.
Sen, para nerede? Ha? İpin ucunu iyice kaçırdınız.
Hacım.
Keserim Muhsin. Hepinizi keserim. Vallahi de keserim, billahi de keserim.
Hacım çalınmıştır bir yerde, ben bilmiyorum, şerefsizim bilmiyorum.
Sen evden çıktıktan sonra nereye gittin?
Hacım İlhan'ın olayını duydum, gittim bakayım diye. Adam ölmüş mü kalmış mı diye toplanmış kalabalık.
Sen de?
Elimden bıraktıysam şerefsizim hacım. Orada karambole mi gitti, ne oldu ya? Girdim aralarına da.
Kabahat sizde değil oğlum. Kabahat sizde değil. Kabahat size iş buyuranda. Topla şunları. Topla. Düş başıma gel. Hadi.
Lan kahretsin.
Merhabalar İlhan Bey, geçmiş olsun.
Merhaba. Merhaba, çok teşekkürler.
İlhan Bey, bu yarayla ilgili hatırladığınız bir şey var mı? Nöbetçi doktor düşme sırasında oluşmuş dedi ama
Benim hatam. Ayağım takıldı birden. Kafa üstünde düşünce işte. Aksini düşünmenize gerek yok yani.
siz öyle diyorsanız öyledir.
Çıkış işlemlerimizi yap. Ay pardon.
Hoş geldiniz. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
O zaman sizi tekrar bekliyoruz. Ama bu sefer çay içmeye bekliyoruz. Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Hadi bakalım. Hoppala.
Ben giyer miyim ya?
Yok ah dur bir saniye.
Alo.
Üşü. Nasıl oldu İlhan? Bir sorayım dedim.
İyi abi. Taburcu oluyoruz şimdi.
Oh. Hadi geçmiş olsun. E yarası falan var diyordu.
Yok dikiş attılar ama korkulacak bir şey yok dedi doktor.
İyi iyi. Hadi gel sen de dinlen biraz. Gece boyu ayaktaydın.
Tamam merak etme. Çıkıyoruz zaten.
Tamam.
Büşra mıydı?
Evet anne, mesai biraz uzamış. Gelecek.
Hey.
Babam. İyi uyudun mu?
Mis gibi maşallah.
Oh. Biraz tabii o ilaçlar da uyku yapıyor. Ondan da. İlaçlarını alıyorsun değil mi baba?
Alıyorum tabii, hepsini alıyorum. Almaz mıyım? Alıyorum tabii.
İyi tamam babam. Hadi görüşürüz. Uf. Çıkıyor muyuz? Çıkıyoruz hadi.